Merhaba, adım Aydın Kara. Sizlere bugün akıl ve zeka oyunları ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim, akıl ve zeka oyunları dediğimizde aklımıza ilk gelen satranç oyunudur. Bunun dışında Go, Dama, Mangala gibi oyunlar da mevcuttur. Dama'da çapraz dama, Çin daması ve Türk daması olarak çeşitlere sahiptir. E, Go alan hakimiyeti e, sağlamaya çalışılan bir oyun olarak geçer. Mangala'da e, daha önceden kuyu oyunu olarak tanımlanan e, eski Türklerin yoğun bir şekilde oynadığı bir oyundur. Bu oyunlar arasında satranç diğerlerinden biraz daha farklıdır. Nedeni de altı farklı figürün tahta üzerinde koordineli bir şekilde çalışmasının önemsendiği ve sonuca götüren unsurun bu olduğu bilinir. Diğer oyunlarda sözünü ettiğim Mangala, Go, Dama gibi oyunlarda figürlerin tek hareket yetenekleri ya da tek özelliklerinden söz edebiliriz. Ama satrançta kale, at, fil, vezir, şah ve piyon gibi birbirinden farklı hareket yeteneklerine sahip ve koordinasyonları sonucunda rakibin şahını mat edebilecek bir durumları söz konusudur. Bu yüzden satrancı diğer oyunlardan biraz daha ayrı tutabiliriz. Satrancın yararlarıyla ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Tabii ki bütün akıl ve zeka oyunlarının ciddi yararları vardır. Neden sonuç bağı kurmada, çok yönlü düşünmede. Ancak satranç diğerlerinden biraz daha farklıdır, biraz daha üstündür diyebilirim. Nedeni de bu farklı figürlerle birlikte, farklı hareket yetenekleriyle birlikte alanın da kontrolü ya da mat edebilmek için belki de tek bir figürle sonuca götürebilir sizi. Şimdi satrançla ilgili e, basit bir pratik de göstermek istiyorum. Satranç oynayabilmemiz için bize bir satranç takımı yeterli. E, şimdi sizlere açılışla ilgili, satranç oyunuyla ilgili birkaç hamle göstermek istiyoruz. E, öncelikle beyazın oyuna başladığını söylemeliyim. Beyazın yapacağı hamle mümkün olduğunca merkezi kontrol edebilecek bir hamle olmalıdır. Şahın önündeki piyonu iki kare ilerletti. Siyah da aynı şekilde cevap verdi. Buna sekiz on hamleye biz açılış diyoruz. Açılışta özen göstermemiz gereken bazı durumlar var. Bunlardan bir tanesi taşlarımızın hızla oyuna girmesini sağlamak.
İkincisi merkezi kontrol edebilmek. Tabii daha sonrasında rok vesaire e, hamlelerde söz konusu olacak. E, atımızı oynadık. Bu atı oynamamızın nedeni merkezden bir kareyi aynı zamanda gelen rakip piyonu da tehdit etmek olarak düşünülebilir. Ek olarak da rok atmak için, kısa rok atmak için atı ve fili çıktıktan sonra e, da yararlı olacaktır. Evet, siyahın hamlesi geldi. Siyah burada atıyla piyonunu korumaya çalışıyor. Şimdi buradan sonra yapacağımız değişik hamleler olabilir ama şu hamleyi tercih edelim şimdilik. Bu hamleyle artık beyaz rok yapabilecek, şahını güvenli bir noktaya alabilecek. Oyunun başlangıcında da e, her taşını bir kez oynamış olmasından ötürü de atını, filini, piyonunu oyuna sokmuş durumda. Sıra siyahta. Siyahın cevabına e, bakalım. Siyah burada farklı bir e, hamle yaptı. E, Kanata oynadı. Daha çok tabii merkeze oynaması daha e, iyi olacaktı. Buradan sonra da rok atılabileceği gibi e, yine bir piyon hamlesiyle filini oyuna sokabilir. Bu böyle devam eder, e, gider arkadaşlar. Bunun devamını getirebiliriz. Ama açılış olarak düşündüğümüzde temel e, kurallarımız bir, merkezin kontrol edilebilmesi. İkincisi, hafif taşların, hafif taş derken atlar ve filler söz konusu burada. Onların hızlı bir şekilde oyuna girmesi, oyuna girmesi derken kanattan değil de mümkün olduğunca merkezden oyuna girmesi e, önemliydi. Şahın roktan sonra güvenli bir bölgeye alınması, vezire bir e, iyi bir yer bulunması da e, kurallarımız arasında sayabiliriz.
Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Taymaz. Birazdan hazırladığımız malzemelerle beraber akıl ve zeka oyunlarından örnek olarak seçtiğimiz oyunları anlatmaya başlayacağım. Birinci oyunumuz piramit yapma ve bayrak dikme oyunu. Bu evdeki renkli malzemelerden yapılabilir. Bir oyuncu tarafından oynanır. Bunu oynayan, oynayanın kesimi, şekilleri algılaması, şekilleri üst üste getirmesi ve bu piramidi oluşturması, mantık yürütmesi yönünden gelişimini sağlar. Diğer bir oyunumuz ise bardak dizme. Evde bardaklarımızı rahatlıkla bulabiliriz. Alta beş tane bardağımızı koyacağız. Onun üzerine diğer bardaklarımızı dizeceğiz. Çok basit yapabileceğiniz bir oyun. Ve bir eksilterek bardaklarımızı dizerek bir oyun oluşturduğumuzu rahatlıkla yapabilirsiniz.
Bir başka oyunumuza geçecek olursak, burada şekiller var. Bu şekillere göre renkli kağıtlarımızı keseceğiz. Şekillerin üzerine yerleştireceğiz. Buradaki amaç şekli algılamak, renk seçimi, parçadan bütün oluşturmak ve bütünden parça oluşturmak ve bir sonuca varmaktır. Bir başka oyunumuz ise sihirli piramit oyunu. Burada biraz rakamlar söz konusu. Rakamları dizdiğimiz zaman birden altıya kadar bir rakam grubu oluşacak. Her satırdaki rakamı bir kez kullanabilmek şartıyla bu oyunu devam ettirmemiz lazım. İncelediğimiz zaman önümüzdeki şekli sizin de gördüğünüz gibi birden altıya kadarki rakamlarımız seçili, renklendirilmiş ve yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarıya dizilerek bir piramit oluşturulmuştur. Diğer oyun ise rahatlıkla evde yapabileceğimiz sözlük yerleştirme. Ailemizden birisi sözcük yazacak. Biz onu karelerin içerisine yerleştireceğiz. Bazı harfleri verecek, bazı harfleri vermeyecek. Bir bütün oluşturacağız. Bunda çok rahat ilkokula giden çocuklarımız kendisi yapabilir. Bir diğer oyun Yıldız Savaşları. Burada sekiz tane yatay ve sekiz tane dikey toplam altmış dört kareden oluşan bir çerçeve var. Burada önemli olan şu arkadaşlar, her yatay ve dikeyde bir yıldızımız olacak. Bu yıldızımız çerçeveli kutulara da denk gelecek şekilde ayarlayacağız. İki yıldızımız olduğu zaman oyunu kaybetmiş olacağız. Önemli olan yanlış yaptığımız zaman yatay ve dikey koordinatlara bakarak silip tekrar doğruyu yapmak. Bir başka oyun A B C bağlama oyunu. Bunu rahatlıkla birinci sınıfa giden, ikinci sınıfa giden çocuklarımız yapabilir. Burada kutular var, noktalar var, harfler var. Her harf kendi harfini çizgi noktalardan geçerek bağlaçlar oluşturarak bulmalı. Bir harfe giden çizgi diğer harfe giden çizgiyi kesmemeli. Patika oyunu A B C oyununun gruplaşmış, kapatılmış, kareye dönüştürülmüş şekli. İkisi birbirine çok yakın oyun olarak görebiliriz. Bölgesel Sudoku oyun ise ilkokul ikinci sınıfa giden öğrencilerimizin rahatlıkla oynayacağı okullar, oyunlar. Buradan da birden altıya kadar kutucuklar var.
E, yatay ve dikey rakamları yerleştireceğiz. Yatay ve dikey rakamları yerleştirirken kutularda çok yazan gruptan başlamamız lazım ki çözümlemesi daha rahat olabilsin. Her harfi bir kutuya bir kez yazacağız. Dikey olarak da yatay olarak da bir harfi iki kez kullanamayız. Bunun için biraz düşünmemiz, mantık yürütmemiz ve e, rahatlıkla kutuları da algılamamız gerekmektedir. Dört işlem oyunu ise arkadaşlar yatay ve dikey çarpma, toplama, bölme, çıkartma gibi işlemler. Burada bu işlemleri yaparken sonuçta aralara koyacağımız rakamlar bize eşittirden sonraki rakamı verebilmeli. Örneğin birinci satırdakini anlatacak olursak iki tane çarpı var. altmış rakamını bulabilmek için benim altı kere beş otuz, altmışı nasıl bulabilirim? bir ile çarparsam otuz, iki ile çarparsam altmış. Bir diğer oyunumuz ise sözcük avı. Grupların içerisinde gizlenen sözcükler vardır. Altta da kelimeler var. Bu sözcükler yatay, e, dikey ve çaprazdır. Örneğin Ankara. Siz de gördüğünüz gibi burada bir tanesini beraber bulabiliriz. İşaretleyelim. Bulduğumuzun hemen üstünü çizebiliriz. Bunu da evde çok da rahatlıkla yapabileceğimiz oyun türlerinden birisi. Diğer oyun ise Amiral Battı. Amiral Battı da bizim elimizde kutucuklar olan bir çizelge var. Üç parçalı gemi var. İki bot var. Üç tane de mayınımız var. Bunları yerleştirmek için bu kutucukların yatay ve dikey harflerini, dikey sütunların yanındaki rakamlar kadar materyal koymak zorundayız. Örneğin burada sıfır var. Sıfırın dikeyine herhangi bir materyal koyamayacağımız için buraları çarpı ile önceden kapatmak zorundayız. Diğer bir özellik ise deniz. Denizin bulunduğu yere de herhangi bir gemi işareti koyamayız. En sağdaki sütuna gelecek olursak burada bir var. Rakamı küçük olan yerden başlamamız lazım. Demek ki buraya bir tane mayın koyabiliriz. Bir mayın işaretledik.
Burada ne var arkadaşlar? Gene bir var. Buraya da bir tane parça koyabiliriz. Bu şekilde baktığımızda öyle bir yerleşim oluşuyor, oluştuğunu göreceğiz ki hiçbir parça bir başkasına temas eden karelerde olmayacak, etrafı boş olacak ve toplamda yatay ve dikey yazdığı rakam kadar sonuca varmış olacağız. Örneğin üç. üç kareye biz gemiyi yerleştirmiş olduk. Örneğin üç. Bunun bir parçasına botu, iki parçasına diğer kalan botu yerleştirmiş olduk. Ve böylece Amiral Battı oyununu biz elimizdeki gemi materyallerini hiç birbirine değmeden, çarpışmadan çerçevenin içerisine koymuş olduk. Ve böylece dersimizi bitiriyoruz. İyi günler diliyorum.